Olur olur.
Biraz geri alabilir miyim?
Abi dur.
Biraz geri
Geriye, geriye. Ceren, Ceren.
Pardon, pardon, pardon. Biraz geri alalım. Biraz geri, biraz geri alalım. Pardon, biraz geri alalım.
Biraz geri alalım.
Arkadaşlar buradayız. Buradayız.
Hocam bir geri gelin ya.
Arkadaşlar biraz daha geri gider misiniz lütfen?
Arkadaşlar şurayı biraz açabilir miyiz ya? Beyefendi siz de bir arkaya alalım. Tamam. Abi siz de bir arkaya alabilir miyiz ya? İlker okey miyiz? Tamam abi.
Buyurun böyle alalım şimdi röportajı. Aynı kadroyu bozmadan.
Beyler.
Evet, yılın beklenen komedi filmi Kolpaçino dört dörtlük Cuma günü vizyonda, bugün Haliç'te galası gerçekleşiyor. Hayırlı olsun diyelim Şafak Bey, Polat Bey. Neler söylemek istersiniz?
Bir daha söyle de bari biraz daha şey olsun. Katılmaz oldu. Bu zamana ya bu kadar şeye koşması da.
Evet, biraz daha.
Sen Akif bunların neyisin yani? Lideri misin anlamadım her galada.
Estağfurullah. Biz Kolpaçino galası için geldik sevgili Pal Prediction Promo Medya için.
Neden sen?
Sizler için. Hayırlı uğurlu, hayırlı uğurlu olsun diyelim. Dört yıldır beklenen filmdi.
Akifciğim, Akifciğim o güzel sesin bize her zaman uğur getirmiştir. İnşallah bunun da bahtı güzel olur.
İnşallah.
Çünkü film yapmak bu zamanda çok zor. Sinemalara seyirci getirmek bile çok zor. İnşallah bahtı güzel olur, seyircisi bol olur. Bol kahkahalı, güzel gişeli bir film olur abiciğim. Hadi Allah'a ısmarladık.
İnşallah. E, Kolpaçino'nun bir sahnesinde içerisi Şampiyonlar Ligi denilmişti. Bu sefer gerçekten tam bir Şampiyonlar Ligi zirvesini de görüyoruz. Mehmet Ali Erbil, İbrahim Tatlıses, Cengiz Kurtoğlu, Serdar Ortaç gibi isimleri de buluşturdunuz. Neler söylemek istersiniz?
Onlar hiç konuşmadılar filmde. Hep bizi konuşturdular. Sağ olsunlar büyüklerimiz olarak, değil mi? Var mı yani? Ama İbrahim abi gerçekten büyük sürpriz. Ben de bu arada konuşuyorum ya. Niye ben okuyorum? Hacivat Karagöz oldu. İbrahim abi büyük sürpriz. Teşekkür ederim. Öyle büyük isimlerin bizim yanımıza olup da destek vermesi. Çok çok teşekkür ederiz. Ayaklarına sağlık. Tabii yapımcımız Polat Bey'in de büyük imkanları doğrultusunda gerçekleşti. Çok da güzel oldular yani.
Evet, biraz filmden bize bahseder misiniz peki? Uzun zamandır bekleniyordu. Çok uzun zamandır kaleme almıştınız. Ee, bu sene hayata geçti. Süreçten biraz bahseder misiniz bize? Ekip nasıl toplandı?
Ekip de aynı ekip devam ediyor. Yalnız Aydemir abimiz biraz rahatsız. Ona da geçmiş olsun dileklerimizi gönderiyoruz. Çok güzel bir performans sergiledi. Çok güzel oynadı. Aynı ekip yine kaldığı yerden inşallah filmin devamı olarak devam eder babacığım. Öyle diyeyim ben.
İnşallah.
Tekrar toplanmamızın nedeni hikayenin devam etmesi. Hikaye devam ediyor.
Hikaye... Polat Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Allah az önce söyledim. Çok eee seyircinin güleceği çok güzel bir film oldu arkadaşlar. Özellikle eee, daha önce filmde içerisi Şampiyonlar Ligi gibi diyorduk. Bu film gerçekten Şampiyonlar Ligi gibi oldu. Eee, hem galası hem film Türk halkını eee hoşlanacağı tarzda, eğleneceği tarzda bir film oldu. Gülmek isteyen, eğlenmek isteyen mutlaka gitsin diyorum. Dolu dolu eee saatlere geç, eğlenceli saat geçecekleri film oldu.
Harika, hayırlı olsun. Serkan Bey, siz neler söylemek istersiniz?
yüz otuz beş kiloyla girdiğim bir serüvene yetmiş beş kiloyla devam ediyorum.
<laughs>
Ve botokslar.
Ya hadi.
Ee, çok güzel bir kadro var. Emeği geçen herkese başta yapımcımız olmak üzere e, sonsuz teşekkürler ediyoruz. Kolpaçino bir akımdır. O devam edecek. Ben de altmış kiloya kadar o filmde devam edeceğim.
Hayırlı olsun. Kamil Hocam, siz neler söylemek istersiniz? Filmin kamera arkası da çok merak ediliyor. Bu kadar komik bir ekip, bu kadar komik bir kadro nasıl toplandı, nasıl çekimler geçti?
Kadroyla zaten komik olmasına imkan yok. Biz arada yemek yemek, biz arada yemek yiyerek, eğlenerek film çektik. Ama şey var, Serkan'ın dediği doğru. Büyük bir değişiklikler var filmde ve yeni kadroyla. Ve ciddi bir şekilde hesaplaşma var filmde. Herkesin kafasındaki soruların cevabını bulabileceği bir seri oldu.
Harika, hayırlı olsun. Ali Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Biz çok sıkı çalıştık. Seyircinin beğeneceğinden eminim. Çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun diyelim. Ömer Bey, elimin dayı, elimin. <laughs> Neler söylemek istersiniz?
Kadroda eski tiyatrodan arkadaşlarım var. Cem Kılıç, Arda Esen. Yeni arkadaşımız Selim Erdoğan.
Hayırlı olsun Cem Bey, buyurun, neler söylemek istersiniz? Bir...
Çok büyük emek verildi, onu söyleyeyim. Ee, Şafak'ın özellikle çok büyük emeği var. Hem yazma içinde hem oyuncu koçluğu açısından. Ee, hepimizi sopayla oynattı. Neyse, emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sabah Hanım, siz neler söylemek istersiniz? Nasıl bir film oldu sizin için?
Benim için çok güzel bir film oldu. Ben haber sundum, yazar sundum ve çok heyecanlandım, çok hoşuma gitti. Eminim ki seyirciler de her
Aşkın Bey, sizi alalım. Neler söylemek istersiniz? İlk oyunculuk deneyiminiz Kolpaçino ile oldu.
İlk deneyimim.
Sahneleri hatırlamıyorum.
Kolpaçino'nun bir terapiste ihtiyacı vardı. Geldim, şu an geldim gördüm kesinlikle. Polat'a da Şafak'a çok teşekkür ederim. Harika bir deneyim.
Hayırlı olsun diyelim. Şafak Bey, top sizde. Buyurun. Neler söylemek istersiniz?
Deniz Bey var. Burak Bey buyurun, top sizde ilişkili.
Abidin Bey.
Özgür var, eski tiyatrocu arkadaşım.
Neler söylemek istersiniz?
Abidin abi var. Abidin abi görmüyoruz.
Abidin Bey'e.
Hala ölü. Hala ölü.
Her şeyden önce filmin yapımcısından çaycısına kadar hepimizi heyecanlandıran bir proje oldu. Dediğiniz gibi uzun zaman beklenen bir projeydi ve çok şahane çıkacağından eminim. Rabbimden duam, işi gücü rast gelsin, gişesinde ses gelsin.
Harika, hayırlı olsun.
Burak burun farkıyla bir tık önde bizden, haberin olsun.
Filmimiz çok güzel, çok eğlenceli oldu. Ee, inşallah seyircilerimiz de çok beğenir.
Tamam, iyi.
Evet.
Bur- buradan kayboluyor şimdi.
Söylenen her cümle, söylenen her cümle e, şu an herkes söyleyebilir bütün replikleri. Yeni repliklerde de çok büyük bir beklenti var. Bu beklenti karşılanacak mı Şafak Bey?
Kesinlikle evren şakağına doğru.
Kesinlikle hiç merak etme. Hiç merak etme.
Peki Kubilay Bey, siz neler söylemek istersiniz? Siz de seride varsınız.
Evet, bence Kolpaçino'nun en iyi serisi. Ee, herkes çok beğenecek. Biz çok eğlenerek e, çalıştık. E, sıkı çalıştık. En iyi Kolpaçino geliyor.
Dön dediğimde dön.
Buradan duyuruyoruz.
Evet. Evet, o zaman Selim Bey buyurun.
Selim Bey'i de alalım. Selim Bey kadroya yeni katılanlardan.
Tabii ki hayırlı olsun.
Arkadaşlar bir kere herkesin eline sağlık. Teşekkürler. Bu ekiple birlikte olmak benim için büyük bir keyifti. Çok komik bir işi çok ciddi bir şekilde yaptık. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Evet, iki bin yirmi dördün en büyük galası bugün yapıldı. Kolpaçino Cuma günü vizyonda. Hayırlı uğurlu olsun.
Filmi hem yazdı hem yönetti hem röportaj yaptı.
İyi oynamadık.
Alkışlar.
Teşekkür ediyoruz. Bekle bekle.
Alkışlarımız. Alkışlarımız Aydemir abiye lütfen.
Kendisiyle ilgili, kendisinin rahatsızlığıyla ilgili açıklama yapmak ister misiniz?
Bol bol dua edeceğiz Aydemir abi.
Çok geçmiş olsun diyelim. Tekrardan hayırlı olsun. Çok sağ olun.